Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rottweiler videosuyla daha beraberiz. Videoyu seyretmeye başlamadan önce abone olup beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Bugün hava güzel, yağış yok. Bunlara uzun zamandır yapmadığım menüyü yapacağım şu anda. Şöyle ateşi yaktım. Bu ilikli büyükbaş hayvan ayağı. Bunları kırdırdım. Suya attık. Bunu kaynadıktan sonra da bu birkaç saat kaynar. İyice bu ilikli kemiktir. Hayvanların kemiklerine iyi gelir. Özellikle büyüme çağındaysa çok faydalıdır. Daha sonra da biraz aroma katsın diye şöyle tavuk taşlığı atacağım içine. Bu çabuk kaybolmasın diye en son atacağım. Şöyle içine birazcık da havuç doğradıktan sonra şu şekilde bu büyük marketlerde de olan uygun makarnalar var. Bu menü size hem hesaplı hem besleyici bir şey olur. Bunu haftada bir, 15 günde bir yapabilirsiniz. Normalde ben mamasını falan veriyorum. Böyle de farklı bir şey olsun diye menü yapıyoruz. Şimdi bunları atıp en son safhasında yine size çekeceğim. Şimdi bu biraz uzun süreceği için bunu devamlı bekleyemeyiz. Şöyle kapağını da kapatacağız. Bunlar da otlarını yiyorlar. Hoplayıp zıplıyorlar. Ateş. Oğlum. Kedilerde olduğu gibi köpeklerde de ot yemeyi alışkanlığı oluyor. Magnum. Kızım. Kızım. Uy kızım uy. Şimdi bunlar üçü bir arada olduğu için aynı anda eğitiminde falan bazen al. Al kızım. Koş. Önceden Magnum alıp geliyordu. Evet. Akıllı kızım ben. Videoyu böyle ara ara çekip montajlayacağım. Dediğim gibi onun kaynamasını da bekleyeceğiz. Şimdi bir videoyu durdurup diğer işlerime bakayım. O anda da o da kaynasın.
Video kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçini videonun başında gösterdim ama bu yemeklik tavuk tarzı iskeletleri göstermemiştik. Şimdi bunları da attık. Şunlar havuçlar. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi bu elde ettiğimiz ilikli suya da şu şeyde atmıştık. Söyledim mi? Tavuk taşları. Bunlara da şimdi makarnayı ilave edeceğiz. Makarna çektiği zaman bu iş hallolmuş oluyor. Şöyle fotoğraf alabilir miyim bunlardan, bakacağız. Evet. Süper menüyü bekliyorlar. Şimdi şu makarnayı da atayım. Yeniden devam edelim. Evet, bu da yemeğimizin son hali. Bunları şimdi soğumaya alacağız. Bunların karnını doyurdum bir kısımda. Süper bir şey oldu. Oğlum. Oğlum. Oy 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 oy. Oğlum. Seviniyor musun oğlum sen? Ha? Ha? Aferin oğlum. Hani oğlum? Hani neredeymiş? Hani? Ha oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Ha ha. Akıllı oğlum benim. Akıllı kızım. He. Suya bakalım hadi. Kar falan kalmadı. Yer yeşillenmeye başladı. Ateş. Hayır. Şşş. Yanarsın, daha sıcak o. Yanarsın o.
Heh. Hadi kızım. Yavaş. Allah. Yiyeceğiniz beni. Dur oğlum. Heh, otur oğlum. Hı. Çok yakından çirkin oluyorsunuz. Kuşlar da köpekler de derken bayağı yorulduk. Mübarek gün bir de. Havada sıcaklaştıkça buraya kafayı taktı bak. Dönüyor dolaşıyor oraya gidiyor. Bana da bakıyor. Kızım. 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 Az uzak dur ya. Allah Allah. Geldi mi? Oh. Sıcağa hiç gelemiyorlar. Pandanın ayaklarına bak. Ha. Ne var? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.